Bakalım sen kanala abone olmayı, like atmayı unuttun mu? Sakın unutma. Bildirimleri açmayı. Şimdi videomuza başlıyoruz.
Vay be. Bu kimin acaba? Ama şu an burada kimse yok. Mustafa da yok. Galiba sahipsiz. Kesin bunu yemeliyim. Hemen Mustafa'dan gizli götürüp yemeliyim. Evet. Şimdi açmaya başlayayım. Sürpriz yumurta. Vay be, hem sütlü hem de çikolatalı.
Abla o ne öyle?
Hiçbir şey, hiçbir şey değil. Şey.
Bir abla gördüm sürpriz yumurta var sende.
Yok ya. Hayır. Yok dedim sana.
Büyük bir yumurta var dedi sana.
Var ama benim. Çünkü sahibi yok. Ve sahibi artık benim.
Hayır.
Ayrıca önce ben buldum.
O bir tek senin aramaz.
Benim.
Bırak. Önce ben buldum.
Ben buldum. Nerede sen buldun? Sen benim elimden götürdün.
Çocuklar niye tartışıyorsunuz?
Mustafa benim sürpriz yumurtamı almaya çalışıyor anne.
Ama ben onu koltuğuna alıp koltuğun arkasından buldum, oraya koydum.
Sürpriz yumurtayı nereden aldınız? Kimin? Tam olarak bir anlatır mısınız?
Benim. Ben mutfağa sessiz ol.
Hayır, önce ben buldum. Ben oradan buldum.
Ben mutfağa su içmeye gidiyordum. Ardından böyle oldu anne. Ya anlattığım gibi.
Hayır,
Anladım, tamam, siz beni bekleyin bir dakika. Ben şimdi hemen geliyorum.
Of, ne yapacaksın ki?
Bekleyin, geliyorum.
Peki.
ben oradan bulup oraya koymuştum.
Tamam Mustafa'cığım, bekle.
Sonra yemek.
Bekle, benim aklıma bir şey geldi.
Yalancı.
Çocuklar.
Yahu benim.
Tamam, tartışmayın.
Benim o.
Bakın burada ne var?
O ne anne, ne yapacağız onu? Yani sen şöyle mi yapacaksın? Hani o iki tane şekeri Mustafa'ya sürpriz yumurtayı da bana mı?
Hayır, başka bir fikrim var.
Nasıl bir fikir bu?
Burada gördüğünüz gibi iki tane şeker var, değil mi?
Evet, görüyoruz.
Bir tanesi senin. Al bir Zehracığım.
Teşekkürler.
Birisi de senin Mustafa.
Yumurta ne olacak?
O yumurtayı ben bir alayım.
Ben... Ya.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu?
Ne yapacağız bu şekerlerle?
O şekerleri açacaksınız. Hiç ellerinizi değdirmeden. Heh Zehracığım, aynı öyle. Ama ellerinizi kullanmadan kim önce o şekerleri bitirirse evet. Bu sürpriz yumurta da onun olacak.
Pekala.
Anlaştık mı?
Açtım. Anlaştık.
Anlaştık değil mi?
Ama öncelikle bence şunu şöyle çıkartalım. Vay be. Çek çek bitmiyor.
Evet, metre şeker.
O.
Mustafa'cığım sen açabildin mi?
Şimdi ben de sinirlen açtım.
Hadi sen de aç.
Sinirlenme. Ben kazanacağım. Görürsün işte.
Gördük.
Ellerinizi arka tarafta tutacaksınız. Öyle şekerler yiyeceksiniz.
Yani böyle.
Ve kazanan o sürpriz yumurtanın sahibi olacak.
Karpuzlu. Tamam.
Tamam, şimdi bekle bekle bekle, uyanıklık yapma.
Hey! Hey! Haksızlık ya Mustafa.
Bekle. 1, 2, elleriniz arkada.
Elini arkaya koy.
3, başlar. Hadi önce bitiren kazanır.
Mustafa hadi Mustafa, çok yavaşsın. Mustafa haksızlık yapıyor. Mustafa haksızlık yok. Ve Zehra kazandı. Haksızlık yok Mustafa'cığım. Tamam mı? Baştan konuştuk.
Bilmiyorum, ağzım doldu. Çok ama çok
Mustafa da bitirdi ama önce bitirene söz vermiştik. Önce bitiren kazanıyordu sürpriz yumurtamızı. Zehracığım bunu sen hak ettin. Yumurta senin.
Şimdi hemen açmak istiyorum. Ya Mustafa. Tamam, hadi birlikte açalım o zaman. Hadi.
Hayır, kardeşine hiç kıyamaz ablası. Bence de beraber açın. Çikolatasını da paylaşırsınız. Bakalım içinden ne çıkacak zaten.
Hey, sakin ol. Ne yumurtayı kıracaksın.
Aa, çıkmıyor.
Bu senin. İşte.
Bence böyle daha güzel oldu. Paylaşmak güzel. İçinden ne çıkıyor? Vay, tam Mustafa'lık bir oyuncak.
Kesinlikle ya. Neyse Mustafa o zaman.
Tamam olsun. Bence böyle çok iyi oldu.
Şimdi
Şimdi çikolatalarınızı afiyetle yiyebilirsiniz.
Harika. Paylaşmak güzeldir.
Teşekkür ederim ablacığım.
Rica ederim bebeğim.